Teyze, Mete, neredesiniz?
Kim geldi anne?
Aa Metehan. Bilmiyorum ki kim geldi acaba Metehan. Gel de bir bakalım.
Teyze benim. Açın kapıyı.
Aa Metehan, Patapim gelmiş. Hoş geldin Patapim.
Hoş buldum teyze. Size sürprizle geldim.
Aa, ne sürpriziyle geldin Patapim bize?
Ben eve, teyze bu arada özür dilerim, evinize gizli gizli girdim. Ama 5 tane top sakladım. O topların hepsini Mete ile bulun.
He.
Size ödül vereyim.
Aa, biz ne yaptın? Top mu sakladın?
5 tane renkli top sakladım.
Oley Metehan. Bize güzel bir sürprizli oyunla gelmiş.
Evet.
Ne yapacakmış? Bize top saklamış Metehan evin içine. Peki ben de arayabilir miyim?
Tabii ki teyze, ikinize yaptım.
Tamam o zaman. İkimiz de arayacağız Metehan'la beraber.
Tamam.
Hadi Metehan seninle beraber arayalım. Patapim sen şöyle otur. Biz de arayalım bakalım topları Metehan.
Buyurun.
Aa, Metehan bir taneyi buldu bile.
Bravo Mete hala.
Evet Metehan bir taneyi buldu. Tebrikler Metehan, aferin Metehan. Şimdi ikimiz de arayacağız, tamam mı? Bak Patapim de bizim için sevindi. Dans ediyor bize.
Size çok güzel ödüllerim var.
Evet hadi bakalım şimdi de ben de arayayım bakayım Metehan, buldun mu başka?
Yok.
Hadi arayalım.
Koltukların oraya bakın.
Evet hadi arayalım bakalım. Pırpırpatapim nereye sakladın acaba? Aa, buldum buldum. Metehan bir tane de ben buldum. Bir taneyi de ben buldum Patapim. Gördün mü?
Ben de koydum.
Patapim.
Çok sevindim.
Evet 2, 3, 3. Mete sen kaç tane top buldun? 1 mi? 2. Sen 2. Hadi bakalım başka nerede olabilir Metehan? İyice arayalım bakalım.
Son 2 kaldı.
Evet Patapim son 2 kaldı.
Buraya bakayım.
Biz arıyoruz şimdi. Sen nerelere sakladın acaba ya?
Bilmem. Bulun da diğer yarışmaya geçelim.
Var mı orada Metehan? Alttakinin de içine bak. Alttakine de bak.
Yok orada.
Yok mu? 3 bulduk ya, sen nasıl zor yerlere saklamışsın Patapim?
Yo teyze, hiç zor değil.
Orada buldum Metehan. Başka nerede var acaba? Koltukların arkasına baktın mı Metehan?
Baktım.
Nereye saklamış olabilir? 2 tanesini hala bulamadık Metehan ya.
Bilmem ki. Evet.
Metehan.
Efendim.
Bir dakika, Patapim de demin hep şurada duruyordu. Şurayı kapatıyordu. Bir bak bakayım o çiçeğin orada bir şey mi var acaba? Bir baksana bakayım.
Çünkü oradan ayrılmıyordu.
Hayır.
İşte bulduk Patapim, bulduk bulduk.
Evet. Son topumuza geçiyoruz.
Evet, hadi bakalım son topu bulmaya çalışıyoruz Metehan. Hadi arayalım bak.
Son topu bulana bir ödül daha.
Aa, bir ödül daha mı?
Evet.
Harikaymış Metehan. Çok mu sevindin?
Evet.
Anladık, sen hep orada. Bak yine geldi oraya durdu Metehan. Acaba oralarda olabilir mi hala?
<laughs> Yok yok, bu sefer değil. Gerçekten değil.
Metehan hadi son topu bulacağız. Son topu bulup ödülü kazanacağız Patapim. Göreceksin sen.
Hadi bakalım.
Hadi arayalım bakalım Metehan. Metehan biz buradaki çekmecelere bakmadık.
Evet.
Burada değilmiş. Aa Metehan. Bulduk. Bulduk, bulduk. Evet, sonuncuyu da bulduk Patapim, gördün mü?
Evet. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Hazır mısınız?
Biz bulduk. Patapim, biz 5. topu da bulduk. Şimdi ne zamanı?
Şimdi sıradaki oyunumuzu anlatıyorum. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Şimdi en güzel dansı yapan kazanır.
Oo, bu iş Metehan'da. Metehan'da bu iş Metehan'da Patapim.
Şimdi
Göreceksin bak. En güzel dansı Metehan yapacak.
ben size şarkı açacağım ve siz de yapacaksınız.
Evet, bekle Metehan. Patapim şimdi sana şarkıyı açacak.
Hazırsanız 3, 2,
İşte müzik Mete nasıl? Çat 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 çat. Girmez doya doya. Of of of. Metehan, Patapim de dayanamadı bu müziğe. O da oynuyor seninle, harika. Evet arkadaşlar, sizce en güzel dansı kim yapıyor? Metehan mı Patapim mi?
Ben,
Bence Metehan en güzel dansı yapıyor.
ben,
Hayır Metehan. Metehan.
ben.
Metehan sence sen mi güzel dans ediyorsun Patapim mi? Aa, yerden kalk ya. Huu! Evet arkadaşlar, hadi siz de kalkın hep beraber.
Bana oy verin, ben kazanayım.
Sizce Metehan mı güzel oynadı Patapim mi? Yorumlara belirtin bakalım.
Ben.
Metehan güzel oynadı. Çat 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 çat.
Metehanlar çat çat çat.
Evet, bu oyunda bu kadar olsun. Patapim artık yorulduk yani.
Tamam.
Patapim.
Evet.
Bu oyunu da geçtik mi?
Evet.
Ödüle yaklaşıyor muyuz?
Evet. Şimdi son oyunumuz. Bu son oyunumuz ise Metehan böyle komik komik kıyafetler giyip gelecek, böyle değişik kıyafetler.
Hı.
Ben de puan vereceğim ve bu son oyunumuz.
Ondan sonra büyük ödüle yaklaşıyor muyuz?
Evet.
Tamam o zaman. Şimdi... Oo, Metehan hızını alamamış arkadaşlar. Hala oyuna devam ediyor. O zaman tamam Patapim. Biz gidiyoruz. Patapim, hazır mısın?
Evet. Hemen bekliyorum ya. Kaç dakikadır hazırlanamadınız yeter.
Hazırlandı Metehan. Hazır mısın?
Oo Metehan. Çok yakışıklı olmuşsun. Ama ben daha yakışıklıyım.
Biraz geriye git bakayım Metehan. Arkadaşların da görsün seni.
Ay.
Ay! Şu tarafa doğru geç anneciğim. Geç şöyle şöyle şuraya doğru geç ya. Patapim'in yanına geç. Evet, orada durabilirsin.
Metehan çok yakışıklı.
Beğendin mi Patapim? Oo Metehan, ödülü getir de gel ya.
Tamam.
Evet, ödülü beğenecek misiniz bakalım?
Bak bir bakalım Metehan, sence beğenir miyiz?
Beğendik.
Neymiş ödülümüz? Ay Metehan, ödüle bayıldım.
Ben de bayıldım.
Aa, teşekkür edelim Patapim.
Ne demek?
Sen de teşekkür ettin mi Patapim'e?
Evet.
Teşekkür et bakayım.
Teşekkür ederim papatım.
Sen her zaman bize gel, olur mu?
Olay.
Tamam.
Sen değil Metehan, Patapim her zaman gelsin.
Teşekkür ederim. Babacığım.
Teşekkür ederiz Patapim.
Ne demek Metehan? Ne demek?
Bize her zaman gel, olur mu? Böyle sürpriz oyunlarla, hediyelerle her zaman seni bekleriz.
Sürprizsiz oyunlar.
Hayır, sürprizsiz istemiyoruz. Biz böyle küçük hediyeler istiyoruz, olur mu?
Olur.
Teşekkür ederiz Patapim. Kendine iyi bak.
Bye bye.
Hadi görüşürüz. Oo, son bir dansını da yapıp gidiyormuş Patapim.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Hadi bay bay.
Bye bye.
Metehan şekerleri bitirdi zaten. Sen gitmeden bitirdi Patapim. Hadi bay bay.
Bir tane bana da versin ya.
Hadi bay bay.
Bye bye.